Bak. Bravo kedi, bravo bak. Çatı katında olduğunu söylerken uydurmadım bak. Bravo bak. Çatı katından nasıl çıktıysan oradan inersin. Kaç tane doğurdun zaten. Anladın mı? O çatı katına nasıl çıktıysan oradan inersin bak. Bunlar senin çocukların bak. Ha, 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 ha bre çocuk doğurdun ha. Seni oradaki kadınlar kurtarsın. Ha, bak bravo. Bak bravo. Bak. Bravo. Bravo kedi. Bravo kedi. Oldu mu? 360 derece kedi yaptınız buraya. Anladın mı? Ha. O çatıya çıktığında bu sefer bu çatıya çıkamamışsın. Ha, bravo. Bu da senin çocuğun, o da senin çocuğun. Bak. Her sene doğuruyor bu. 5 yaşında kedi vardır. Burada 5 doğum yaptı burada. 5 doğum benim bildiğim. Ondan öncesi bilmiyoruz. He. Bravo kedi bak. Hop. Bravo oğlum, bravo. 360 derece çakal olduğu gibi 360 derece kedi oldu etraf. Bravo. Bravo kedi. Bravo, bravo.